Uzun ve yorucu bir gündü. Sonunda birazcık eve gidip dinlenebileceğim.
Kapı çalıyor. Gelen Kerem komiser olmalı. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk tatlım. Ben gerçekten de çok yorgunum. Şu anda sadece gidip uyumak istiyorum.
Tabii ki de aşkım. Hadi geç içeri. Koltukta uyuyabilirsin hemen. Ben de ev işlerini yaparım.
Teşekkür ederim aşkım. Ben vallahi şuraya kıvrılıp uyurum şimdi.
Tamam bebeğim. Nasıl da yorulmuş ya. Nasıl da yorulmuş. Neyse ben işime bakayım en iyisi. Bebek polis, sana benim oyuncaklarımla oynayamazsın diyorum. Anlasana artık şunu ya.
Ama onlar senin oyuncağın değil sadece benim de oyuncağım. Bunu neden anlamak istemiyorsun?
Hayır bebek polis, bu oyuncakları babam sadece ve sadece bana aldı. Ağlama zırlama, tamam mı?
Yok canım, öyle mi? Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım işte. Hem sana fikrini soran olmadı ki. Ben seni sevmiyorum artık, kardeş olarak istemiyorum seni, anlıyor musun?
Piş, piş, aa, bu sesler de ne? Çocuklar kavga etmeyin sakın.
Buraya kadar bebek polis, al bakalım, al al, bunu da al, bunu da al, öldüreceğim seni, yeter artık, sana sinir oluyorum bebek polis, bunları da al, yumruklarımın tadına bak.
Ah ah ah, abinim ben senin. Vurur sana bana. Şerefsiz. Vurma bana. Ah ah baba, babacığım. Bana çok kötü vuruyor. Dövüyor beni bu bebek asker. Ah, olamaz.
Ah, çocuklar uslu durun diyorum size. Laftan anlasanıza, uyumaya çalışıyorum burada.
<laughs> Babacığım beni çok kötü dövdü. <laughs> Sadece bir oyuncak yüzünden beni dövdü bu. Olamaz.
Tamam canım kardeşim ya, ağlamana hiç gerek yok. Babamı uyandıracaksın bak. Eğer babam uyanırsa ikimizi de döver. Lütfen ağlama artık bebeğim benim, güzel kardeşim.
Ah, bu sesler de ne? Yeter yeter dedim size çocuklar. Kavga etmeyin demedim mi size? Ben şimdi size sorarım. Gelin bakalım buraya. Elimden kaçamazsınız. Sadece birazcık uyumak istemiştim. Onu da mahvettiniz. Bebek asker, demek kardeşini döversin ha. Oğlum sen bittin. Bu elimdeki sopayla seni eşek sudan gelene kadar döveceğim. Gel bakayım buraya bebek asker. Al bunu al. Al bunu da al.
Babacığım hayır yapma. Gerçekten çok acıyor babacığım. Vurma artık bana, özür dilerim.
Kardeşini bir daha dövecek misin lan? Bir daha dövecek misin? Söyle. Gel buraya, kaçma.
Hayır ben gidiyorum. Bir daha da eve gelmeyeceğim. <laughs>
Nereye gidersen git. Bir daha da gözüm görmesin seni. Şurada iki dakika uyutmadınız ya. Kardeşini dövmek zorunda mıydın? Allah'ın hergelesi seni. Bir daha da eve gelme.
Çok yalnızım ve çok üşüyorum. Gerçekten de bu benim sonum olabilir. Dilenmek zorundayım. Yoksa karnımı asla doyuramayacağım bir daha. Babam beni evden attı. <laughs> Gerçekten çok üzgünüm ben. Of of, dilenmezsem karnımı doyuramam.
Arkadaşlar bebek asker çok üzgün çünkü evden kovuldu ve dilenmek zorunda kaldı. Eğer bebek askerin zengin olmasını ve komutan olmasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi bakalım gücünüzü gösterin. Bebek asker sizin gücünüzle yaşayacak. Hadi bakalım.
Lay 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 lay. Ha? Çocuk ağlama sesi geliyor. Bu ses de ne böyle? Olamaz.
Hayır, dilenmiyorum ben.
Olamaz çocuk. Senin adına gerçekten üzüldüm. Al bakalım şu para çantasını. Bir zamanlar ben de dileniyordum. Ama iyi çalışman gerekiyor, tamam mı? Yoksa bütün paranı kaybedersin. Hadi bakalım git kendine bir iş kur.
O gizemli adam bana bir sürü para dolu olan çanta verdi. Bu çantayla ne yapsam ki? Buldum. Ben hep bir komutan olmak istiyordum. Silah dükkanı açacağım. Oley be. Hadi bakalım. Öncelikle marketten en pahalı silahları almam gerekiyor. İşte market orada. Girelim bakalım. Ne tür silahlar varmış acaba markette? Hepsini satmak istiyorum. Oo vallahi bir sürü silah aldım ya. Bu silahları var ya satsam zengin olurum kesin. Ama ondan da önemlisi benim hayalim komutan olmak. Komutan olabilecek miyim acaba bu kadar parayla? Evet işte tamamdır. Kasiyer abi merhaba.
Dostum, bu silahlar gerçekten de çok pahalı. Senin bu küçük halinde bu silahları ödeyebileceğine emin misin?
Siz onu merak etmeyin. İşte bu çantada bir sürü para var. Hadi görüşürüz.
Vay be, çocuğa bak ne kadar zengin. Kesin zengin birisinin çocuğudur.
Ya Aslı, sence bebek askerin üzerine biraz fazla mı gittim ya? Neden böyle yaptım ki? Bir anda çok sinirlendim ben.
Evet Kerem, bebek askerin üstüne çok gittin. O da bizim oğlumuz. Küçücük çocuğu nasıl dışarı salarsın sen ha? Bir de eve gelme dedin. Çocuk dışarılarda ne yapsın şimdi? Dilensin mi?
Oo iyi olmuş. Beni çok kötü dövüp duruyordu zaten. Ben onun bir daha gelmesini istemiyorum.
Oğlum ama ben çok üzüldüm ya. Baksana annen dilenecek falan diyor. Kardeşin dilensin mi? Bunu mu istiyorsun?
Bana ne bana ne, bana çok kötü saldırıyordu. O bir asker olduğu için çok güzel dövüşmeyi biliyordu, ben bilmiyordum. Beni sürekli dövüp ağlatıyordu zaten.
Evet ama kardeşler arasında olur böyle kavgalar ya. Bence bunu görmezden gelmeliydik.
Evet Kerem, git ve şimdi çocuğumuzu bul, tamam mı? Dışarılarda dilendirmem ben çocuğumu. Aslı polisin çocuğu dışarıda dileniyor dedirttirmem, tamam mı? Evden kovmayacaktın çocuğumuzu.
Of tamam Aslı ya, doğru söylüyorsun. Hemen gidip bulayım en iyisi ben onu. Şuradan gitmiş olabilir ya. Nerede dileniyor bilmiyorum ki. Hemen bir bakalım.
Oley be! Artık kimseye ihtiyacım yok. Bu güzel silah dükkanını açtım çünkü. Dükkandaki silahlar gerçekten de çok kaliteli. Bir sürü silah var. Elektrik silahı var, lazer silahı var, normal mermi atan silahlar var.
Şu para verdiğim çocuk ne yaptı ki ya, bir bakalım.
Oo, hayırlı olsun. Parayı doğru yere yatırım yapmışsın anlaşılan. Sen de bir iş adamı olmuşsun artık. Silah satıyorsun. Seni tebrik ederim. Teşekkürler. Dilenciydim ama beynim de vardı yani. Parayı boş yere harcamadım. Güzel bir iş kurdum kendime. Vallahi süper ya. Çok beğendim. Çok helal olsun sana. Şey, seni çok sevdim.
Teşekkürler amca bey. Teşekkürler amca bey. Çok mutluyum ben de. Senin sayende artık bir şeyler yapabiliyorum. Teşekkürler amca bey. Artık senin sayende benim de rüyamdaki mesleği gerçekleştirebileceğim. Ben de komando olmak istiyordum. Asker olmak, komutan olmak istiyordum.
Söylentilere göre benim çocuk şurada dükkan açmış. Gidip bir ziyaret edeyim. Bu yaşta dükkan açtıysa helal olsun vallahi ya. Benim çocukta bayağı iş varmış. Keşke dövmeseydim onu ya. Keşke bir anlık sinirle ona vurmasaydım. Neyse içeri girelim bakalım.
Ha baba, sen mi geldin?
Evet oğlum ben geldim. Çok üzgünüm. Senden özür dilemeye geldim. Güzel bir silah dükkanı açmışsın.
Evet baba, komutan olmak istiyorum. Beni evden atıp beni kovaladığın çocuk var ya, işte şimdi iş adamı oldu. Bir sürü para kazanıyor.
Oğlum o zaman ben de sana hayallerinde yardımcı olurum. Bak sana birkaç tane silahla ateş etme tekniği göstereceğim. Bak işte böyle ateş edersin. Düşmanın ağzına mermiyi, işte düşmanın ağzına mermiyi böyle koyarsın. Pat pat pat. İşte bu şekilde. Anladın mı?
Vay baba, helal olsun, gerçekten de süper ya. Sen çok şey biliyorsun. Seni de işe mi alsam ki?
Yeni açılan silah dükkanını soyarak daha fazla soygun yapabiliriz. Oradaki silahları kullanarak çok güçlü olacağız.
Aynen öyle patron. İşaretini bekliyorum. İşaret verince koşmaya başlayacağım.
Oğlum manyak mısın? Direkt koş, ben de arkandan geleceğim ya.
Tamam patron, o zaman işareti ben veriyorum. üç, iki, bir, ördek. Vaa!
Koş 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 koş. Şunları hemen esir al bakalım.
Ne oluyor burada ya? Ben bir polisim. Bunu yapamazsınız. Hepinizi hapse tıkarım eğer bunu yaparsanız.
Sus bakalım. Biz senin gibi polislerden çok dövdük. Şimdi çıkın bakalım dükkandan. Artık bu dükkan bizim. Bütün silahlar da bizim.
Olamaz baba, çıksak iyi olacak ama benim bir planım var, sessiz ol. Çıkın bakalım, çıkın dedim size.
İşte böyle, yola gelin bakalım.
Sizin bizde derdiniz ne ya? Ben dilenerek zar zor kazandığım paralarla açtım bu dükkanı. Ne istiyorsunuz benden? Evet, oğlumun silahlarını çalmayın sakın. Peşinizi bırakmaz ha. Çok konuşmayın. Şimdi defolun buradan. Bence buradan defolacak olan sizsiniz. Gel bakalım buraya seni şerefsiz. Ha, aa, işte al bakalım, bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Aa, olamaz, ne yapıyorsun sen böyle? Hayır. Aa.
Hayır, ortağım öldü, kaçmalıyım. İyi iş çıkardın bebek asker. Gerçekten iyi iş çıkardın oğlum. Sen böyle dövüşmeyi nereden öğrendin? Baksana korkup kaçtı resmen. Baba o kadar silah dükkanı açıyorum. Bir zahmet dövüşmeyi de bileyim yani. Oğlum adamı gerçekten çok güzel yere serdin. Helal olsun sana ya. Bebek asker oğlum beni affedebilecek misin? Yaptığım onca şeyden sonra beni affedebilecek misin oğlum? Tabii ki de affederim baba. Neden affedemeyeyim ki? Sen benim babamsın. Bütün bir dövüş tekniklerini sen öğrettin bana. Oğlum çok sağ ol. Benim senin gibi bir oğlum olduğu için çok şanslı bir baba olduğumu ben de biliyorum. Tamam baba ya, o kadar duygusallaşmanıza gerek yok yani şimdi.